Nasıl yapacağız peki? Instagram'dan çıkanlara ne diyeceğiz? Sadece YouTube için çıktık ya biz. Ne diyeceğiz onlara? Söylesene olsa. Televizyon programı.
İbrahim Bey, bize bakmıyorsun.
Hayırlı işler abi. E sen ne zaman abone oldun YouTube'a?
Bayağıdır aboneyim.
Vallahi.
Evet.
Kaç para kazandığını biliyor musun?
Ne kadar bilmiyorum. <laughs>
Şerefinle tanın. Şeref rütbe alır, şöhret aşağıda mazide kalır.
Her baktığında aynı görüyorsan bakış açını değiştir. O zaman insanların gerçek yüzlerini görebilirsin. Sen şu anda bakış açını çok sabitlemiş ve tamamen olumsuzluk üzerine bir yaklaşım sergilediğin için, negatif enerjiyle geldiğin için güzellikleri göremiyorsun. Hiç kimse kötü bir şey göremez.
Şimdi ben sana kötü bir şey olarak gördüğünü söyledim.
Sen, sen tamamen negatif enerjiyle geliyorsun kaç saattir. Sonuna kadar diyorsun ki ben ben şimdi
Şimdi ha bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim, bak yanlış anlama beni. Kırmıyorsun değil. Çünkü ben sana ha yaptın ha şimdi ben de sana diyorum ki dışarıda kalıyor diye ben sana.
ve kırmıyorum. Ne oldu, ben sana şimdi abiye yardım yapmadım mı? Yaptım. Sen bana ne dedin demin? Demin ne dedin? Sen bana kurgu yapalım. Ben sana dedim ki kurgu olmaz.